Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir halka arz olan E-Bebek halka arzını inceleyeceğim. Özet bir şekilde inceleyeceğim. Fiyat tahmininde bulunacağım. Yıl sonu bilanço tahmininde bulunacağım. Ne kadar lot düşebilir? Bunun hakkında bir tahminde bulunacağım. Ben bu halka arza katılıp katılmayacağımı sizlere söyleyeceğim. Hadi hemen videoya geçelim. Öncelikle firmayı tanıyalım. Ben bu yazıyı kendi sitelerinden aldım. Onu size söyleyeyim. Hiçbir şekilde değişiklik yapmadım üzerinde. Hemen tanıyalım firmamızı. iki bin bir yılına uzanan geçmişimizle yirmi iki yıllık köklü bir marka izlemişler. Anne ve bebeğin üç yüz altmış derece tüm ihtiyaçlarını karşılamayı hedefliyoruz. Bugün altmış dört ildeki iki yüz üç mağazadan, iki yüz üçten fazla mağazamız ve ebebek nokta com web sitemiz ile anne babalara ve bakım veren veya bebek yakınlarına ulaşıyoruz. Bebeğenlerimizin hikayelerini keşfediyor, dinliyor ve yeni ihtiyaçlarına cevap veren yenilikçi ürünlerimizi onlarla buluşturuyoruz. Amazon, AliExpress ve Yandex gibi e-ticaret platformları aracılığıyla dünya çapında çevrim içi hizmetler sunuyoruz. iki bin otuz altmış kıta vizyonumuzla evrensel perakendeci olma yolunda ilerliyoruz. Yani, e, yedi yıl, yedi yıla kadar altı kıtaya ulaşmak istiyorlar. Bunu anlıyoruz buradan. Güzel bir hedef, güzel bir vizyon. Bebekoloji felsefemiz ve sürdürülebilirlik misyonumuzun merkezinde yer alır. Dünyanın her neresinde bebekli bir aile varsa biz e-bebek olarak onların yanındayız diye de bir, e, marka, e, slogan tarzı bir şey belirlemişler. Güzel bir şey. Halka arz hakkında bilgiye geçecek olursak da şirket sermayesini yüz otuz altı milyon Türk lirasından yüz altmış milyon Türk lirasına çıkartacak. Şirketin halka açıklık oranı yüzde yirmi dokuz virgül kırk bir olacak. E, T bir T iki kullanılmayacak. Hisse alır gibi değil, halka arz kısmından katılacaksınız. Halka arz edilecek toplam kırk milyon lot paylardan yirmi dört milyon lot pay sermaye artışı ile kalan on altı milyon lot ise ortaklar tarafından satış ile olacak. Halka arz iskontosu yüzde yirmi iki virgül altı olacak. Oraya atladım. on dokuz milyon iki yüz bin lot yani yüzde kırk sekiz yurt içi bireysel yatırımcıya ayrılmış. on milyon lot yüzde yirmi beş yurt içi kurumsal yatırımcıya, yine on milyon lot yani yine yüzde yirmi beşi yurt dışı kurumsal yatırımcıya ayrılmış. sekiz yüz bin lotta yani yüzde ikisi şirket çalışanlarına ayrılmış. Şirket çalışanları ve yurt dışı bireysel yatırımcıya eşit dağıtım olacak. Onu sizlere belirteyim. Ve ben buradan, e, firmanın, şirketin yani e, çalışanlarını düşündüğünü görüyorum. Çok iyi bir şey. Yani çalışanlarına bir pay ayırım-, ayırması güzel bir durum açıkçası. Yani zaten hani ne, e, ben çalışanı olsam mesela buradan da belirteyim, halka arzına girerdim bu firmanın. Hani da, e, ve buradan da belirtmiş oldum. Evet, ben bu halka arza girmeyi düşünüyorum. Sizlere de söyleyeyim. İleriki aşamalarda nedenini daha iyi anlayacaksınız.
Paranın nerelerde kullanacağı bölümüne gelecek olursak da paranın yüzde elli beşi yurt içi ve yurt dışı mağazalaşma ve online kanal yatırımları için kullanılacak. Paranın yüzde onu yenilenebilir enerji yani G E S güneş enerji santrali için kullanacak. Burada güneş enerji santraline yatırım yapacaklarını belirtmişler. Paranın yüzde otuz beşi işletme sermayesi için kullanılacak. Bunu da bizlere belirtmişler. Taahhütlere gelecek olursak da otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlanacak. İhracatçı payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasına itibaren bir yıl boyunca bedelli ve veya bedelsiz sermaye artırımı yapmayacağını ve bir yıl boyunca payların halka arz fiyatının altındaki bir fiyattan satmayacak. Bunu taahhüt etmiş bizlere. Ortaklar payların Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladığı tarihten itibaren bir yıl boyunca Borsa İstanbul'da satmayacaklar. Bilançoya göre yorumuma geçecek olursak da burada, e, tahminde bulunacağım. Yani tahmin serüveni devam ediyor. Bir ara vermiştik biliyorsunuz ki Kuzu Grup halka arzında ama şimdi devam ediyor. Bunu da sizlere belirteyim. Dönem varlıklara baktığımda yıl sonu iki bin yirmi üç yıl sonu dönemi dönem varlık tahminim beş milyar sekiz yüz elli iki milyon sekiz yüz elli beş bin altı yüz kırk iki T L'dir. iki bin yirmi iki on iki döneminde ise bir milyar yedi yüz on bir milyon yüz on sekiz bin dokuz yüz kırk üç T L gelmiş. Yani burada yüzde iki yüz kırk ikilik bir artış bekliyorum. Duran varlıklar iki bin yirmi üç on iki dönemi duran varlık tahminim bir milyar altı yüz otuz altı milyon elli beş bin yüz kırk bir T L'dir. iki bin yirmi iki on iki döneminde ise beş yüz yetmiş iki milyon üç yüz seksen beş bin kırk bir T L gelmiş. Yani burada yüzde yüz seksen altılık bir artış bekliyorum. Kısa vadeli yükümlülüklere geldiğimde ise iki bin yirmi üç on iki dönemi kısa vadeli yükümlülük tahminim dört milyar iki yüz on dört milyon altı yüz elli sekiz bin yüz kırk altı T L'dir. iki bin yirmi iki on iki döneminde ise bir milyar yedi yüz elli beş milyon kırk bir bin üç yüz otuz dokuz T L gelmiş. Yani burada yüzde yüz kırklık bir artış bekliyorum. Uzun vadeli yükümlülükler iki bin yirmi üç on iki dönem uzun vadeli yükümlülük tahminim bir milyar altmış altı milyon üç yüz altmış iki bin dokuz yüz doksan bir T L'dir. iki bin yirmi iki on iki döneminde ise iki yüz seksen dört milyon üç yüz altmış üç bin dört yüz yirmi T L gelmiş. Yani burada yüzde iki yüz yetmiş beşlik bir artış bekliyorum. Ee, kısa vadeli yükümlülük evet çok hızlı bir artış bekliyorum. Yani enflasyonun bayağı üstünde bir artış, iki katından fazla bir artış. Yani şöyle enflasyonun, e, Mer-, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon beklentisinin, e, iki, iki buçuk kat, nerede, hatta üç kata yakın bir artış bekliyorum kısa vadeli yükümlülüklerde. Evet bu biraz fazla korkutuyor gözümüzü. Uzun vadeli yükümlülüklerde, e, yine sert bir artış bekliyorum. Bu da firmayı olumsuz etkileyebilecek bir durumlardan biri. Öz kaynaklara geldiğimizde ise iki bin yirmi üç on iki dönemi öz kaynak tahminim dört yüz on iki milyon beş yüz yirmi yedi bin altı yüz doksan bir altı yüz doksan T L'dir. iki bin yirmi iki on iki döneminde ise iki yüz kırk dört milyon doksan dokuz bin iki yüz yirmi beş T L gelmiş. Yani burada yüzde altmış dokuzluk bir artış bekliyorum. Enf-, yıl sonu enflasyon beklentisinin biraz üstünde bir artış güzel. Ee, ama çok iyi değil. Onu da sizlere söyleyeyim. Hani, e, diğer firmaları, bir önceki incelediğimiz firmalara göre, e, kötü. Onu belirteyim.
Dönem karı iki bin yirmi üç on iki dönem, e, dönemi dönem karı tahmini dört yüz otuz bir milyon sekiz yüz yirmi altı bin üç yüz on beş T L'dir. iki bin yirmi iki on iki döneminde ise iki yüz bir milyon altı yüz kırk altı bin dokuz yüz seksen üç T L gelmiş. Yani burada yüzde yüz beşlik bir artış bekliyorum. Yıl sonu enflasyon beklentisinin üstünde bir artış. Bunu da sizlere belirteyim. Yani güzel bir artış olur eğer böyle gelirse. Şimdi ise bedelsiz potansiyeline gelecek olursak da iki bin yirmi üç on iki dönemi öz kaynak beklediğim gibi gelirse hissenin bedelsiz potansiyeli de yüzde elli yedidir. Ancak ben firmanın böyle bir durumda bedelsiz bir sermaye artışı yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama yapabilir de. Hani bu kendi düşüncem, bunu da sizlere belirteyim. Şimdi ise fiyat tahminime gelecek olursak da kendi tahminlerime göre hisse fiyat tahminim yüz yirmi dört T L'dir. Yani burada yüzde yüz altmış altılık bir artış bekliyorum. Bunu da sizlere belirteyim. Kaç lot düşer bölümüne gelecek olursak da ben bu halka arza iki nokta dört milyon kişinin katılmasını beklediğim için yedi sekiz lot dağıtım yapılmasını bekliyorum. Ancak ben ne olur ne olmaz diye on beş on altı lotluk bir talepte bulunacağım. Bunu da sizlere söyleyeyim. E, bu videonun da böylelikle sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani dinliyorsunuzdur veya izliyorsunuzdur, bunu bilmiyorum. Teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bol kazançlar, bol yatırımlar dilerim şimdiden. Bay bay.